Efendim günün yorumuyla devam ediyoruz bültenimize. Sayın Aydoğmuş, geçtiğimiz gün Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce S Grup'a bir ziyaret gerçekleştirdi. Bu ziyarette 2026 yılına dair Eskişehir'de yapılacak çalışmalardan bahsetti. Bu çalışmalardan biri de tramvay hatlarına yönelik açıklamaları oldu. Neler söyledi? 2026 yılında 10 tramvay seti alımı için planlamanın yapıldığını, bunlardan 5'inin yedek, 5'inin de yeni tramvay hattı güzergahında değerlendirileceğini dile getirdi. Yeni hattında Yeşiltepe, Şirintepe, Esentepe mahalleleri bölgesini kapsadığını söyledi. Buyurun lütfen, neler söylemek istersiniz? Bir gün öncesi biz konuşmuştuk tramvayla ilgili, değil mi? Sizler de yeni hatla ilgili düşüncelerinizi söylemiştiniz.
Evet, dün akşam bu ekranlarda <clears throat> 24 Aralık Estram'ın kuruluş dönümü olduğu için ve bu dilek ve temennilerle kapatmıştık inşallah olur diye. Yine aynı saatlerde Ayşe Ünlüce bu müjdeyi verdi. Şirintepe, Yeşiltepe ve Esentepe bölgelerini kapsayacak. Yani çevre yolundan karşıya geçecek bir üst geçitle. Bu mahallelerin görece biraz daha zayıf, ticari yaşam açısından, sosyal yaşam açısından zayıf oldukları düşünülürse tramvay Emek'te 71 evlerde yarattığı ekonun aynısını burada da yaratacaktır. Başta konut fiyatları, iş yeri fiyatları, rayiç bedeller değerlenecek. O nedenle bereket <coughs> güzergah net olarak kesinleşmediği için bunları da önceden açıklamak aslında biraz risk içeriyor. Çünkü spekülasyon yapılmaya, edilmeye çok uygun hale geliyor. Ama bu bizim için, Eskişehir için çok olumlu bir şey. Yani 2004'te başlayan bu macera, öncesi de var tabii de, an be an üzerine katarak, hatlar uzatılarak, yeni bölgelere götürülerek büyüyecek. Yeşiltepe, Şirintepe ve Esentepe'nin, Yeşiltepe'de biliyorsunuz imar planıyla, revizyon planıyla sürekli gündeme gelen bir mahallemiz. İnşallah bu mahalleler için hem de Eskişehir için çok daha iyi olacak, daha çağdaş, daha kaliteli bir şehir içi ulaşım modelini giderek şey yapacağız, büyüteceğiz.
Hiç şüphesiz bu mahallelerin çehresini değiştirecek bu tramvay hizmeti. Sayın Aydoğmuş, teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
Bir şey eklemek istiyorum ben.
Evet, lütfen.
Dikkatimi çekti. Bugün sosyal medyada Tepebaşı Belediyesi'nin bir paylaşımı var. Belediye Başkanı Sayın Ahmet Ataç'ın Oğuzhan Özen, eski genel müdürü Oğuzhan Özen'le ilgili söyledikleri, çok çalışkandır, çok işini iyi yapar. Bana şurası ironik geldi. Tepebaşı'ndaki yaklaşık 150 bin kişi bu kesintiden fazlasıyla etkilendi. Onun için bunu da kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Belki iyi niyetle yapılmış bir açıklamadır, söylenmiş sözlerdir ama bu işten çok büyük mağduriyet yaşayan bir bölgenin belediye başkanının, o da onun kendi takdiri.
Bugün düzenlenen iklim değişikliği ile ilgili toplantıda da bu konuyla ilgili konuştu Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç. Hani iklimden, kuraklıktan dem vurarak bakın şehrimizde 37 saat sular gitti, hepimiz çok zorlandık. Bizleri eleştirdiniz, bu eleştirilerinizde elbette çok da haklısınız. Ama dedi buradan kuraklığa bağladı. Hani bu noktada eleştirileri de kabul ediyor yani oradaki konuşmasından onu anladım ben.
Yani zaten dün Ayşe Hanım'ın bizim grupta yaptığı arkadaşlarla görüşmelerde, konuşmalarda bir iletişim hatasının olduğu, halkın bilgilendirilmesinde geç kalındığı konusunda Ayşe Hanım'ın fikri de aynı. Geç kalındığı yani. Orada bir yanlış yapıldığını kabul ediyorlar.
O hatayı kabul ediyorlar, evet.
Evet.